Bir B planın var mı Yaman?
Gerek var mı?
Bence var.
Daha az önce İlyas anlaşmaya gönüllü diyen sen değil miydin?
Ondan önce de bu İlyas ya çok aptal ya da çok akıllı dedim.
Aptal o amca, aptal. Ben tanıyorum onu alemden. İşi gücü hava.
Bak yeğenin tanıyormuş. Başka bir plana gerek yok diyor.
İlyas hepimizin yanında ben Yaman'la anlaşacağım demezdi. Gelsin görüşelim, derdi neymiş anlayalım. Ya da abime danışayım demedi. Bu da benim tanıdığım İlyas.
Abi Cihan Bey gereksiz endişe ediyor. Ekip hazır. Biz o otele girdiğimiz anda akıllarını alırız.
Ben de sabah senin gibi düşünüyordum. Ama hastanede durum hiç de öyle olmadı.
O meseleyi seninle ayrıca konuşacağız İsmet.
Biz niye o adamın mekanına gidiyoruz ki abi? Tarafsız bir yer diyelim. Biz zaten nereye gidersek orası bizim tarafımız.
Ağzımızdan laf çıktı bir kere. Nereye ne zaman derlerse olur dedik. Otele dediler. Şimdi de otele gideceğiz.
Kart verim efendim.
Gerek yok. Araba çalıntıyım. Tekin ne haber?
Hızlı geldin herhalde. İstersen adamlarını bekleyelim, öyle girelim.
Adam mı lazım bu?
Tek mi geldin?
Ha. Bizi satın almaya geldin. Paralar nerede diyorsun değil mi? Hele bir anlaşalım. Paraları sonra gönderirim. Geç.
Hızır Ali, bir sorun var.
Silahını mı vermek istemiyor Hakan?
Adamın ne silahı var ne de yanında birisi. Tek gelmiş.
Nasıl tek gelmiş?
Bayağı tek gelmiş. Yanında kimse yok. İçeride etrafta tanımadığımız da kimse yok. Yani Japon bir kamikaze falan bulmadıysa tabii.
Ahbaplık etme Hakan, kapat telefonu. Ne ayakla bu böyle?
Vallahi ayağını bilmem ama güzel kafası var.
Ayağını kafasını bilmem. Ama herifin bir yüreği var. Eğer bir adam benim mekanıma tek başına hele hele bugün olanlardan sonra böyle gelebiliyorsa... o adam ölmeden önce saygı görmeyi hak etmiştir. Benden başka kimse sıkmasın.
Allah Allah. Gösterdiği saygıya bak.
Tekrar merhaba.
Merhaba, merhaba.
Senin de burada olman iyi olmuş Behzat.
Hangi açıdan?
Geçen gün biraz gerildin ya. Tamamen her şey bitsin işte. Yeni bir sayfa açalım.
Güzel otelmiş ha. Satılık mı?
Değil. Ticari değil, eş dost ağırlıyoruz.
Yani kaç odası var? Hani eşiniz, dostunuz kaç kişi? Onu anlamak için soruyorum.
Çift kişi yatırırsak iki bin kişi. Yeter mi?
Gereksiz zarar. İşte ben de sizi bu dertten kurtarmak için bir teklif yaptım. Ne eşe ihtiyacınız var, ne dostunuza ihtiyacınız var. Gezin, dolaşın, ayağınızla para sayın.
Bak hele. Ya ben sana sabah da sormuştum. Birisi sana bizim paraya ihtiyacımız olduğunu falan mı söyledi ya? Hayırdır? O yalancı kimdir sen onlara söyle reislere.
Hepimizin paraya ihtiyacı var Tekin. Yoksa bu pis işlere hangi insan tahammül edebilir ki?
Yaman yaman. Ben çok delikanlı gördüm. Baba yiğit gördüm. Çok yürekli, gözü pek adamlar gördüm de. Senin gibi korkusunu hiç görmedim.
Sen bir şey mi içiyorsun la bizi görmeden önce? Böyle cesaret verecek bir şey falan. Geçen gün kendi çöplüğündeydin. Gevşekliğin o yüzdendi. Bugün neden bu kadar rahatsın söyle, çünkü ben bu peşin satan esnaf tavırlarından rahatsız oluyorum.
Benden rahatsız olmayın. Bundan sonra biz ortağız. Üstelik de bu işletmenin içinde bile yoksunuz. Emeklisiniz. Yani ister nakit, ister başka türlü karınızın payını alacaksınız.
Ha yani sen çalacaksın, biz yiyeceğiz öyle mi?
Yani şöyle oldu şimdi hani, hani ben çalacağım, siz <laughs> oynayacaksınız gibi oldu ama tamam, doğrudur. Ben kazanacağım, size dağıtacağım.
Sen neredeydin ya bunca zaman? Ha? Neredeydin, neredeydin? Bak ben, ben sokaklarda çürüdüm. Ha bu içerilerde çürüdü. Vurduk, vurulduk. Bir gün yüzü görmedik. Sen neredeydin ya bunca zaman? Öyle değil mi Behzat?
Vallahi öyle kanka. Vurduk, vurulduk.
Ama haksız yere kimsenin malını uzatmadık. Çalmadık, çaldırmadık. Şimdi sen diyorsun ki bütün geçmişiniz bir hiçti. Şerefinizi, haysiyetinizi, onurunuzu bir tarafa atın. Ben de size az bir para atacağım. Bütün bu memleketi yöneteceğim diyorsun, öyle mi?
Ben yönetiyorum zaten. Üç tane tabanca satarak kendinizi adam mı sanıyorsunuz?
Lan sen kimsin? Sen kimsin de bizle böyle konuşabiliyorsun? Zibidi. Gelmişsin buraya. Kendini öldürtmeye. Bari ölecekken bir raconun olsun. Öyle değil mi? Memleketi yönetiyormuş. Sen daha mahalleni yönetemiyorsun. Demin patlattık. Sabah gönderdiğin o itlerine yaptıklarımızdan bahsetmiyorum bile. Sen neyi yönetiyorsun sen?
Ne yapacaksın? Aklınca beni mi öldüreceksin?
Seni öldürmek için akla gerek yok ki. Tek kurşun yeter.
Hadi görelim o zaman. Hadi. Sıkmazsan adam değilsin İlyas.
İlyas Reis.
Mesut, ne oluyor buna hal?
Ulan sen ne şerefsiz bir adamsın.
Dur dur Mesut dur. Dur sakin ol, ne oluyor?
Ha bunun itleri Şahin babamı alıp gittiler.
Lan ne demek gittiler?
Neticede ben Şahin Ağa'yı severim. O tabii ki benim buraya geleceğimi bildiği için İlyas anlaşma yanlısı değil. Şimdi sana silah sıkmasın, sana bir şey olmasın dedi. Kendini gönüllü rehin verdi.
İki dakika önce ciğer mi yemiş ne cesur adam diyordum ki sen ciğersizin önde gideni çıktın. Elçi yaptığın adamı rehin almak ne demek ulan?
Reis, indir silahı kurban olayım. Ya neticede Şahin Ağa'nın hayatı söz konusu.
Ölsün. Şahin Ağa böyle şerefsizler yaşamasın diye ölmeyecek de ne zaman ölecek? He?
İlyas.
Tekrar ediyorum İlyas. Sıkmazsan adam değilsin.
Korkmazlar yeğenim Özcan'a ulaşmış. Şahin Ağa elimizde. Yaman'a bir şey olursa ölür diye.
Cihan Bey, Yaman'a niye bir şey olsun? Ayrıca Şahin Ağa'nın bizim konularımızla ne alakası var?
Şahin abi görüşme ayarlamış Yaman'la İlyas Reis'e. Bunun üzerine de Yaman otele tek başına gitmiş. Hani ola ki orada bir şey olur diye de Yaman'ın adamları Şahin Ağa'yı rehin almış.
Ya ne görüşeceklermiş ki? Ayrıca İlyas madem böyle bir görüşme ayarlamış, benim niye bundan haberim yok?
Belli ki sen istirahat ediyorsun diye olaylardan tam olarak haberin yok.
Ama İlyas Yaman'ın teklifini kabul edeceğini bizlere de söyledi.
Ne teklifiymiş bu?
Kısacası bütün masayı satın almak. Piyasadan çekilmemiz yani. Ama İlyas buna tamam dediğinde asıl niyetinin Yaman'ı öldürmek olduğunu anlamalıydım.
Efendim baba.
Amcan yanında mı?
Evet.
O Yaman'a bir şey yaptı mı?
Henüz değil.
Aç o megafonu.
Efendim abi.
Yaman şu anda yanında mı?
Yanındayım Hızır Reis. Çok geçmiş olsun. Hastaneye ziyaretine gelecektim. Ama gelen herkesi vuruyormuşsunuz diye duydum. O yüzden gelmedim. Bir sus la.
Hala konuşuyor.
Seninle sonra konuşacağız Yaman. Bu yaptıklarının hesabını vereceksin.
Ne zaman istersen Hızır Reis. İnsanın küçük hissedarlarına da hesap vermesi doğal.
İlyas. Alparslan Fidanlık'ta. Şahin Ağa'yı hemen ona teslim etsinler. Sen de Yaman'ı bırak gitsin. Anlaşıldı mı İlyas? Yaman.
Tabii tabii ben söylerim. Ne de olsa Şahin Ağa hepimizin dostu. Onun kılına zarar gelmesini istemeyiz. Öyle değil mi İlyas?
İlyas!
Abi biz bu herifi bıraksak da bu adama güven olmaz.
Tamam. Alparslan'dan haber gelince bırakın o zaman.
Peki abi.
Özcan, git takası organize et. Şahin Ağa bir zarar gelmesin.
Hemen amca.
Sağ ol Cihan Bey.
Ne demek Hızır Reis? Asıl sen sağ ol. Öyle görünüyor ki sana bir şey olursa bizim halimiz yaman.
Tamam koçum. Aman dikkat edin, Şahin Ağa'nın ayağı dahi burkulmasın sakın.
Mikail, Mesut, siz fidanlığa geçin.
Tamam enişte.
O zaman bana müsaade. Ben arabama binene kadar Şahin Ağa'yı teslim ederler. Size verdiğim teklifi düşünmeniz için bir fırsat. Bir daha görüştüğümüzde bu işi bitirelim artık. Yoksa ben sizi bitireceğim.
Sıkmazsan adam değilsin dedin ya, Yaman. O elini her tarafa uzatmamayı öğren. Yoksa bir dahakine o uzattığın dilini keserim. Baktım o da beni kesmiyor. İşte o zaman son gördüğün kişi olarak adam gibi adam birini görürsün. Anladın? Hızır Ali. Bu herif arabasına binene kadar kimseyle telefonda görüşmesine izin verme. Alparslan Şahin Ağa'yı teslim alınca da bırakın defolsun gitsin.
Elim iyileşene kadar keyfine bak İlyas. İyileşir iyileşmez İlk sana sıkacağım.